Şimdi Peygamber Efendimizin sağlıkla ilgili çok önemli tavsiyeleri var. Eğer biz onlara riayet eder, ona göre yaşarsak eğer zaten sağlıklı oluyoruz.
Buyurun. Evet.
Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Acıkmadan sofraya oturmayın, doymadan sofradan kalkın diyor.
Kalkın. Hı hı.
Yemeğinizin üçte birini, midenizin üçte birini havaya, üçte birini suya, üçte birini yemeğe ayırın diyor. İyi çiğneyin diyor. Ertesi güne kalan yemeği asla Peygamber Efendimiz tavsiye etmiyor. Karışık yemek, sık yemek, yemekten sonra meyve tatlı yemek, bunların hepsi hastalıkların oluşma etkenlerinden bir tanesi.
Ertesi güne kalan yemeği konuşalım biraz. Bunu Peygamber Efendimiz tavsiye etmiyor dediniz. Yani o zaman bir öğünde bitirilecek şekilde mi yemeği yapmak lazım?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Hmm.
İnsan bedeni, beslenme kişiye özeldir Uğur Bey.
Evet.
Şimdi biz burada beslenmeyi konuşurken şunu da atlamamak gerekiyor. Mesela biz günde 2 öğün beslenin diyoruz ya, ama kişi fiziksel olarak çalışıyor.
Evet.
Yani bir inşaat işçisine siz günde 2 öğün beslenin diyemezsiniz. Ya da duygusal bir açlık yaşıyor.
Tabii.
Duygusal bir açlık yaşıyor. Bu duygusal açlık yaşayan insanlara sen onu yeme, bunu yeme, şunu yeme asla diyemezsin. Kişinin beslenmesini organize ederken ve programlarken kişinin fiziksel durumunu, böbreği, karaciğeri, dalağı, safrası nasıl çalışıyor onlara bakıp, duygu durumuna bakıp ona göre beslenmeyi dizayn etmek gerekiyor.
Yani bir böyle yani inşaat işleri gibi veya herhangi bir fazla yoğun fiziksel güç sarf eden iş yapan insanlar evet çok yiyebilirler. Çünkü çok enerji harcıyorlar. Bir de diyorsunuz ki duygusal eksikliği, açlığı olan insanlar çok yerler.
Evet, çok yerler ve çok sık yerler.
Çok sık yerler.
Mesela Osmanlı hekimlerinin en önemli sağlık tavsiyelerinden bir tanesi şudur. Güneş doğduktan 1-1,5 saat sonra kahvaltı edilir. Güneş battığı anda yemek kesilir. Çünkü saat 21'de sindirim durur. Yani biz biyolojik saatimize göre eğer beslenmemizi şekillendirirsek o zaman sağlıklı oluyoruz.
Evet.
Sağlıklı oluyoruz.
Bu saat 21'de sindirim duruyor.
Ama
En geç ne kadar önce bitirmemiz lazım yemeği ki kaç saat önce bitirmek lazım?
şimdi o mutlaka akşam ezanı okunduğu an beslenmeyi bitirmek lazım. Yani mümkün olduğu kadar saat 7'den sonra yemek yiyip içmemek gerekiyor.
Hı.
Tabii ki şimdi biz Ramazan mevsimine giriyoruz ya, o ayrı.
Şimdi hani 9'da da güneş battı oluyor ya falan yani.
Aha. O çok ayrı.
Hı.
Çok ayrı hani
Bu güneşle mi ilgili sindirim sistemimiz yoksa saatle mi ilgili?
saatle ilgili.
Saatle ilgili.
Aha, saatle ilgili.
Hı. Anladım. 9'dan sonra vücut artık eritmeyi bırakıyor, sindirmeyi bırakıyor.
9'dan sonra şöyle oluyor. Mesela diyelim siz biyolojik saat olarak biz saat 21'de sindirim sistemi organları tamamen duruyor. Yani kapıları kilitliyor.
Siz yemek yediniz, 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 1'de, 2'de, 11'de, 12'de yediniz. O sadece midenizde kalır. Sindirime asla geçmez. Ve siz dikkat edin, saat 21'den sonra yemek yediğiniz zaman sabah mutlaka kesinlikle tok kalkarsınız. Sindirime geçmediği için. Sindirilmeyen yemekler zamanla midede, bağırsakta kalarak bedenin kanın oksijenlenmesini yavaşlatır. Yani kanın pH'ını değiştirir. Onun için aslında biz sağlıklı olurken yeme içme adabını, neyi neyle yiyeceksiniz o da çok önemli. Mesela İbn Sina etle ekmeği aynı anda yemeyi tavsiye etmiyor.
Etle ekmeği aynı anda yemeyin diyor.
Yemeyin diyor. Eğer biz her gün etle ekmek yersek o zaman hasta oluyoruz. Sindirimizde problem oluyor, bağırsaklarınızda problem oluyor.
Evet.
Ekmek bizim için çok kıymetli. Şimdi anlatacağız, burada çimlenmiş buğday var. Ama biz ekmeği o kadar o kadar bozmuşuz ki Uğur Bey, şu ana kadar buğdayın genetiğiyle 29 kez oynamışız. Ekmek bütün dinlerde çok kutsaldır. Sadece bir insan gerçekten ekmek yiyerek yaşayabilir ama gerçek ekmekten bahsediyorum.
Evet.
Gerçek, genetiği bozulmamış ekmekten bahsediyorum.
Gerçek buğday ve gerçek ekmek. Evet.
Şu an toplumun %90'ında emilim problemi var. Neden? Çünkü bağırsaklarda problem var. Biz gerçek gıdayı bulmadığımız için beden sürekli sinyal veriyor. Sinyal veriyor, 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 veriyor.
Hı hı.
Siz o sinyali yanlış anladığınız için bu kere bedene yanlış gıda yönlendiriyorsunuz.
Evet.
O zaman her şey eksik kalıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.